Merhaba arkadaşlar, merhaba Canikalar, merhaba aşkalar.
Merhaba aşklar, merhaba aşklar, merhaba canikalar.
Aa!
Allah Allah Allah. Neyse boş verin arkadaşlar. Neyse boş verin. Evet arkadaşlar, biz bugün ne oynuyoruz?
P K X'ten izleyeceğiz.
Minecraft.
Minecraft.
Esma bir güzel bir çeker misin yani, video sensin ya.
Evet.
Arkadaşlar bugün çok değişik şeyler oluyor. Birincisi ben yani Esma, ben Steve'im. Neden? Çünkü bende bir arıza oldu değil mi Esma?
Evet, ablamda bir arıza oldu. Ablamda bir arıza oldu. Hem kıyafeti, yani Steve'in karakteri hem de ismi birazcık değişik oldu.
Ama önemli olan ikimizin oynaması.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor.
Aa!
Patladı bile.
Senin. Ama bana hiçbir şey olmadı, haberin olsun.
Var da bir şey olmadı. Bari şundan toplayalım. Değil mi?
Ne yapıyorsun?
Allah, zombi geldi.
Nerede?
Nereden geliyor? Ses geliyor.
Bir şey diyeyim mi? İyi ki evin orada patlamadı.
Ne?
Arkadaşlar şanslıyız Allah'tan. Şeyi video...
Abla evimize biri geldi ve çıktı. Köylü girdi az önce.
Allah. Dur.
Evet, az önce köylü vardı. Neyse gel abla, ben şunları topluyorum. Belki lazım olur ileride.
Köylü içeri girme. Esma gel, biz bu golemi... Gol... Biz bu golemi öldürelim mi? Kurtulalım gel.
Nerede?
Golemi bulup öldüreceğiz, bu kadar.
Golem şuradaydı arkadaşlar, gelin. Neredeydi acaba?
İlk başta altın elmanı ye.
Burada. İyiyim. Bu arada bir nehire gibi bir şey kaçarsak.
Bu arada biz bunları Nether'dan Blaze'in toplayarak yaptık arkadaşlar.
Abla, nehir gibi bir yere kaçarsak.
Heh. Güzel olur da hadi Esma. Aa, benim çok iyi bir fikrim var Esma.
Ne var ne var ne var?
Bir şey diyeceğim. Bana blok lazım.
Loko.
Evet.
Loko. Loko.
Ya var ya, topladım ya toprak şeyi.
Atayım mı?
At bana.
Hey köylü çekil, bak vuracağım sonunda sana. Bir tane şu var, şunu al.
Esma bana fazla lazım. Bir tane lazım değil yalnız.
Tamam bir dur çocuk.
Bu arada şey golemin golemin bir Esma sen geldi.
Ben biraz daha toplayacağım, bekle.
Ha bana.
Yo, bana gelmez.
Esma bak ne yapacağım biliyor musun? Bana bir bak.
Ya ben biliyorum sen ne yapacağını. Yukarı yukarı çıkacaksın işte.
Evet.
Ama ben, ben ne olacağım?
Ama hızlıca yapmamız lazım bu işte.
Ben de topluyorum o zaman kendime. He?
He?
Ben de topluyorum kendime.
Ama birimiz aşağıda birimiz yukarıda durmalıyız ki yukarıdan nasıl yapacağız sonra?
O zaman ben yukarıda dururum.
Esma.
Ne?
İkimiz de yukarıda duralım o zaman, tamam. Hadi artık başlayabilir miyiz?
Hayır başlayamayız. Çünkü benim daha çok az şeyim var. Ya sen kırma, bana kır.
Oo tamam.
Ama toplama sen.
Esma kır direkten, burada bir sürü var.
Ya hayır bana kır. Benim kırdıklarımı sen alma. Allah Allah. Kızıyorum ama ha.
Golemi öldürürsek artık istediğimiz gibi köylüleri öldürebiliriz, evimize girenleri. Golemi öldürmezsek ve köyleri öldürürsek o bizi öldürür. Arkanda bir sürü var Esma. Arkanda. Arka arka. Kaç tane oldu?
Tamam yeter. yirmi iki.
Tamam hadi. Ama kim vuracak ilk? Dur, altın elma.
Bekle ilk başta ben şöyle. Bir dakika bir prova yapacağım.
Merhaba golemci.
Bekle bir vurma. Bir prova yapacağım. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Bir prova yapacağım. Böyle mi?
Hayır. İlk zıplayacaksın öyle. Esma kendi altın altına koyacaksın, öyle değil. Bir verir misin bana?
Bekle ya şöyle.
Tam da ilk başta nasıl yapacaksın Esma? Golem o zamana kadar seni öldürür.
Ben burada kalacağım o zaman.
Esma bir beni izler misin? Bak şuraya bak.
Bakıyorum arkadaşlar.
İlk Esma buraya bak, buraya. Bak kafamız bu şekilde. Zıpla koy. Zıpla koy.
Bir dakika ben deneyeceğim.
Zıpla koy.
Arkadaşlar bakın.
Ba- başın tamamen altta olması lazım.
Verin ya. Vereyim. Şimdi böyle.
Hı hı. Zıpla koy.
Zıpla koy, zıpla koy.
Zıpla koy.
Zıpla koy, zıpla koy, zıpla koy.
Ha? Tamam. Ama bunu hızlı yapman lazım.
Zıpla koy, zıpla koy, zıpla koy, zıpla koy.
Tamam hadi yeter.
Zıpla koy. E buradan da öldürmez mi?
Bu arada akşam oluyor. Ben hemen şimdi bir sabah yapayım.
Arkadaşlar burayı görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz, anladınız mı?
Esma bir sabah yapsana sabah. Ya da ben yaparım.
Buradan öldürmez mi şimdi bizi?
Esma sabah yap.
Ben yapamam.
Dur tamam ben yapayım. Olmuyor. Heh, tamam. Hadi Esma artık yapsak mı bir? Şu kalkan da çıkart be. Allah Allah.
Ben de kalkan çıkartacağım, bekle.
Sana kalkan yok ki.
Var.
Hadi bir yapsak mı artık? Ha bu arada kaçın.
Ben böyle kalacağım.
İlk kim vuracak?
Ben.
Tam sen sen beni kurtar.
Yağmur yağıyor.
Sen beni kurtarmaya hiç gelmezsin ki.
Ama sen yaratıcıdasın.
Hayır.
Ha.
Sen beni hiç kurtarmaya gelmezsin ki.
Ben seni nasıl kurtarayım Allah Allah sen.
Arkamdan vuracaksın Esma, tek başıma beni.
Ya sen de çukur yapma. Böyle çıkmayacağım ben.
Esma tam da beni kovaladığında sen de arkamdan vuracaksın ha. Yoksa ben tek başıma öldürürüm.
Ben çıkıyorum. Hadi buldun mu?
Esma bak arkamdan vuracaksın.
Tamam inşallah.
Ya vuramıyorum.
Neden?
<laughs> Korkuyorum. Allah.
Allah bismillah.
Esma Esma Esma. Aa! Ya bana geliyor, sen hala şey yapıyorsun.
Ya bu duruyor yerinde.
Ha. Golemcik.
Allah Allah.
Neden gelmiyorsun golemcik?
Ödümü koparttı arkadaşlar ya.
Nerede golem? Golem çıksana. Çıkamıyor mu?
Çıkamıyor. Vay zavallı.
Esma şu, şunun önündeki çitleri açsana. Gelsin.
Ay bismillah bana gelir. Vurdun ya.
Golem. Aaaa! Esma, Esma!
Eee, bye bye.
<laughs>
Esma lütfen oyala.
Yavaş koş. Ama koş bana.
Kime vuruyorsun Esma?
Bana bana bana. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ama geliyor.
Tamam ben de vuruyorum ona.
Aa!
Tamam vuruyorum ben ona Esma, vuruyorum. Kaç sen kaç.
Ben de vuruyorum.
Esma kaç sen kaç. Kaç sana yavrum kaç.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Esma.
Öldü mü?
Bitti bu kadar.
Hayır arkadaşlar çok korktum ya.
Demirimiz doldu. Esma neredesin ki?
Buradayım, arkana bak.
Nerede?
Arkadaşlar çabuk alt elma almam gerekiyor.
Şimdi Esma beni takip et.
Hayır takip edemem, bekleyin. Şu toprakları sana atıyorum. Belki sana lazım olur.
Esma artık beni takip eder misin?
Al. Ederim.
Şimdi gel Esma'cığım. Evet artık golem de kalmadığına göre artık biz buraları yağmalayacağız.
Yağmalayacağız derken.
Yani buraları yıkacağız.
Yapacağız mı?
Hayır.
Hayır, bizim evimiz var.
Hayır o değil Esma ya. Buraları sömüreceğiz yani tarlaları.
O zaman hadi bakalım.
Hepsini de toplamayın sana. Köyler hakkınızı helal edin valla.
Helal olsun değil mi? Aa, köylü geldi. Merhaba.
Yeni tohum mu ekiyor? Yeni tohum ekiyor.
Ana.
Sen mi ektin?
<laughs> Yo ben ekmedim. Bende bir şey yok.
Esma yeni tohum ekiyor köylü. Tamam güzel güzel. Kesin tüccar. Esma ben gidip hemen evden şey alıyorum, sen bunları yap.
Yine tohum ekiyor.
Esma anladın mı? Ben evden gidip elmas alıyorum, sen yap. Gezgin tüccarlı bir tüccarım var benim hemen. Esma sen topluyorsun anladın mı?
Ya benim topladıklarım şu köylü alıyor. Vurayım mı?
Ya vurma.
Neden? Artık vurabiliriz. Özgürüz Allah Allah.
Özgürlük olsun.
Bak yine dikiyor. Bak bak arkamdan dikiyor. Sen görüyor musun?
Ya sen de bir çık. Artık ben buna vuracağım. Bu bunun evi herhalde. Sen bir çık. Sen çık çık. Tamam. Artık ben şeyimi alıp geliyorum.
Ana ana. Yeni ekiyorlar.
Topluyor musun?
Evet. Arkadaşlar yeni ekiyorlar. Yeni ektiklerini de ben alıyorum. yirmi üç tane topladık.
Bravo.
Bak yine ekiyor. Biraz daha topluyoruz arkadaşlarım.
Evet. Esma gezgin tüccar nerede?
Şunları ekme ekme.
Aa tüccarı gördüm. Yuhu.
Aha.
Gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar bunların hepsini Eymen'le madeni toplamıştık biliyorsunuz gibi. O videoyu izlemediyseniz izleyin. Evet merhaba gezgin tüccar. Takas. Güzel bir şey var mı? Ya bu ne be?
Ne?
Ne alabilirim Esma?
Hiçbir şey.
Ne alayım? Belki Almıyorsun ki senden bir şey. Kötü. Hepsi kötü. Boşuna geldim. Esma ne yaptın?
yirmi sekiz tane topladım da bu benim arkamdan yeni tane dikiyor. Yeni dikiyor.
Güzel güzel. Diksinler. Başka tarla var oralara git. Esma, şimdi evlere gidip fırın falan varsa onları toplamamız lazım.
Hı. Tamam o zaman bekle, sen neredesin? <clears throat> He, ben sana havuç atıyorum, bekle.
E, evlere gitmemiz lazım. Esma evleri aramamız lazım diyorum.
Sen bir al şunları, şu havuçları al, ben eve gidiyorum, bay bay.
Esma eve gitmiyorsun, evleri arıyorsun.
Tam işte fırın.
Fırın arayacaksın. Evet, ne buluyorsan.
Gezgin tüccar, tüccarcım merhaba.
Burada bir şey yok.
Hı? Arkadaşlar burada da bir şey yok. Siz de şahit.
Ya lütfen olsun. Burada bir tane yatak buldum. Yatağıma ihtiyacımız yok.
Aha, bur aa, burası güzel ama.
Ne? Esma git, korkma.
O ev.
Ha bu arada gezdiğin evlerin kapısını açık bırak.
Hayır hayır boğulurum. Tamam.
Ki güzelce bulabilirim. Ya, ya hiçbir şey yok.
Aha arkadaşlar. Aa tarla buldum.
Esma tarla bulma. Bize fırın lazım.
Ya bari şunları da yapayım.
İyi yapıyorsan yap.
Ne güzel. Pancar mıdır nedir?
Ama hiçbirinizde bir şey yok ki.
Evet hiçbirimizde bir şey yok, neden? Dur şu eve bakacağım, çok merak ettim arkadaşlar, sen de gelsen buraya.
Aa bu da san... Oo, sandıkta ne bulduğuma inanamazsınız.
Allah düştüm. Ne buldun?
Zümrüt buldum.
Oo.
Zümrüt buldum ve ekmekler buldum. Şunları hemen birlikte.
Yatak var bir tane, alayım mı?
Esma yatağı ben de buldum. Hayır, fırına ihtiyacımız var. Esma. Ha, bir dakika. Fırına ihtiyacımız var da.
Arkadaşlar ne biçim ev yapmış bak, bir de görünümlü yapmış da. Yarabbim. Şimdi ben o gidip tarlayı soyacağım. Ama nasıl çıkacağım?
Çıkarsın.
Olamaz, ben burada kaldım. Arkadaşlar burada çok güzel bir evmiş ama sadece yatak var. Bu arada cadı sesleri geliyor ve ablam geliyormuş. Merhaba ablacığım.
Ne, ne oluyor?
Candan senin ismini görüyorum bakın.
Ay ben şu...
Ve denize düştü herhalde. Bir yukarıya da bakacağım.
Neyse sen devam et. Esma bak, fırın ve eşya şey bulursak çok şanslıyız. Eşya yapma var ya.
Bence de. Arkadaşlar burada yok. Üste bir çıkalım. Üstte de bir şey olacağını zannetmiyorum.
İşte o evin üstü vardı bu arada.
Var mıydı?
Vardı.
Bakalım bir şey var mı? Allah.
Evet ben köye geldim.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ocak ve şey buldum, eşya yapma.
Gerçekten.
Evet.
Hemen eve getiriyorsun. Kır eve getir. Ben de eve gidiyorum.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar tabii bunları
Zengin bu köy. Vallahi zengin. Va Hayır.
ne oldu? <clears throat> Arkadaşlar bir şey oldu ablama. Abla. Abla. Arkadaşlar ablamın bağlantısı kesildi galiba. Neyse biz onu bekleyeceğiz. En son eve getir demişti. Ben de eve götüreceğim.
Şöyle sandığıma koyayım.
Esma duyuyor musun?
Aha abla iyiyim ben.
Ha tamam. Onları hemen eve getir, benim ya da senin şeyine yap, tamam mı?
Allah.
Benim ya da senin odana koy, tamam mı?
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar tamam.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar ablam gitti. Olamaz. Arkadaşlar galiba bir bağlantı kesimi oldu gibi bir şey oldu. Ama ben şimdi bu evden çıkıp kendi evimize gideceğim. Allah bismillah. Ama nasıl çıkacağım? Arkadaşlar ablam sesli mesaj göndermiş. Demiş ki Esma sen oyuna devam et, ben geleceğim demiş. Tamam arkadaşlar biz oyuna devam ediyoruz. Hiçbir şey olmamış gibi. Tabii buradan çıkmaya çalışıyoruz. Çıkma çabaları. Aha işte buldum.
Esma sesim geliyor mu?
Geliyor abla.
Ha tamam, benim oyuna girmem biraz uzun sürebilir ama sen hiçbir şey olmamış gibi devam et.
Köy. Hı, köy yok burada.
Tamam mı?
Tamam abla.
Yani sen devam et. Arkadaşlar çok kusura bakmayın yani. Gerçekten oyunda bir hata oldu. Ama sen devam et Esma.
Arkadaşlar bizim tamam abla. Bizim evimiz ta orada ve ben nasıl çıkacağım? Aha.
Kumbalamam. Esma burada telefon açık dursun. Sesin duyulsun.
Tamam abla.
Şu an ne yapıyorsun?
Ay ağaçtan çıkmaya çalışıyorum. Arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar siz de kusura bakmayın, ben biraz acemiyim. Şuradan çıksam, şuradan çıkabilir miyim?
Bak şurada bir yol olabilir. Bak orada var bir yol.
O zaman aa, nerede var? Yol. Bismillah.
Elinde kılıcın olsun Esma, korkma, onlar boğulmuştur. Seslerinden anladım. Öldür onları, bir şey olmaz.
Arkadaşlar hem yolu bulmuş oluyoruz. Merhaba zombi. Zombi misin nesin?
Boğulmuş.
Oh be. Bizim, e, yine bizim evimiz karşıda ya Rabbi.
Onları hemen koy.
Koyacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi golemi öldürdük. Bu yüzden istediğimiz kişiyi öldürebiliyoruz.
Burası evin değil tamam.
Oh, burası evimiz mi değil?
Evet.
Evim değil mi? Nasıl değil? Ana. Arkadaşlar ben yanlış eve mi geldim? Tövbe estağfirullah. Peki bizim evimiz nerede?
Şimdi arkadaşlar Esma sen deli misin diyorsunuz.
Tövbe estağfirullah. E ben de az önce buna girdim işte.
Hmm.
He anladım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Abla buraya mı koyayım?
Kapıyı ört.
Buraya mı koyayım?
Hayır Esma üstte koy. Kim girdi?
Kimse.
Yo girdi. Öldür şunu.
Merhaba köylücü.
Tek atışta.
Bunu koydu.
Ne? Şey kır onu. Buna geliyorlar biliyor musun? Kır gitsin.
Bu ne?
Ne bileyim. Ben geldim arkadaşlar. Ben operatör yapmak ben yoksa ben burada yenileceğim. Operatör.
Yapacağım.
Operatör.
Ya tamam. Allah Allah. Bir şeyler oluyor.
Esma çabuk ol.
Ben yaptım sana operatör.
Ha tamam.
Arkadaşlar dışarıda bir, bir şeyler oluyor. O yüzden ben çıkmayacağım. Dışarı gidiyorum.
Esma benim odama koy bence bir yere. İkisini de. İkisini de koy. Merhaba. Aa, arkana bak ben bir gelsem.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şunu şöyle koyup şunu alacağım.
Bu arada benim üstümde hiçbir şey yok.
Aferin sana.
Hiç hem de hiçbir şey yok.
Aman burası olmadı.
Ne yapacağım be?
Bekle. Bekle bekle bekle. Arkadaşlar şunu şöyle koyacağım. Abla ocağa da koyuyorum artık bir yere.
Koy. Neyse ben de böyle durayım. Ama bir tane kılıç olsa çok güzel olurdu.
Şöyle bir dakika. Abla sen bir dur. Sen bir yere gitme.
Hey, keşke yedek bir kılıç olsaydı. En azından kılıç var mı?
Var. Ben koydum mu?
Bravo ya. Geliyorum.
Evet.
Uhu. Merhaba.
Merhaba.
Verir misin?
Vereyim.
Oh Esma Allah'tan kılıç koymuşsun. Keşke yedekten bir şey koysaydın.
Koydum ya.
Altın elman var mı yedekte?
altmış tane var benim.
Yarısını versen.
Verebilirim.
Arkadaşlar işte paylaşmanın gücü bu. Hepsini vermiş oluyorsun öyle. Hayır bak. Bunun yarısı.
He tamam.
yirmi birini bana ver. Teşekkürler.
Rica ederim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben kamera arkasında bazı yiyecekler topladım hayvanlardan falan.
Evet.
Ee, bunları da bu şekilde koydum. Bu şekilde oldu. Bir de altın elmayla yine gittik.
Bu arada Esma şu gözlüğü ben koydum.
Koydum.
Bak şimdi beni çeksene Esma bir.
Çekiyorum. Neredesin?
Bir dakika. Benim bir yüzümü çek.
Çekiyorum.
Bir dakika ben dondum.
Çekiyorum.
Ben bir dakika dondum. Heh tamam. Geliyorum. Heh. Du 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 du, du du du.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir gözlük var arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef benim çıkmam lazım.
Arkadaşlar ablam oyundan ayrılıyor.
Olamaz.
Kendinize güvenin arkadaşlar. Merak etmeyin yani.
Arkadaşlar ablam oyundan ayrıldı. Cidden çok üzüldüm şu an. Of ya, keşke ayrılmasaydı. Şimdi ben nasıl öldüreceğim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çok acemiyim. Ben ne yapacağım? Eve mi girsem? Ne yapsam çok. <laughs> Arkadaşlar ağlamak istiyorum gerçekten ya. Ben şuradan bir yemek mi alsam, kılıç mı alsam? Bir yemek yiyeyim bari. Yemeğim gitti. <laughs> Yemek! Yemeğim gitti. Nerede? Aa, buradaymış arkadaşlar. Alalım da var. Ya arkadaşlar nasıl öldüreceğim ben? Olamaz. Arkadaşlar ama bu kadar üzülmeye gerek yok. Ben kendi çareme bakarım. Siz varsanız benim yanımda. Sizin her arkadaşınız, her aboneniz bana bir destek olacak. Ablam olmazsa ben tek başarım be. Hadi devam ediyoruz. Şöyle çitleri kıralım bari. Bunları öldürelim. Maşallah tek atışta yaptık. Gidelim gidelim. Şuradan çıksak. Heh. Arkadaşlar şurada atlar var. Atlardan bir şey çıkar mı bilmiyorum. Bir öldüreceğim. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıktı mı? Çıkmadı. Allah Allah. Neden boşuna atları şey yapıyorsunuz Allah Allah. Şunu öldürelim arkadaşlar. Şuradaki şeyleri. Adını söylemek istemiyorum gerçekten. Çok pislik. Bakın seslerine bile bakın. Onların etini almayacağım direkt yani. Aa! Evet gidiyoruz gidiyoruz. Burada da koyunlar var. Bunları da öldüreceğim. Çünkü yemeğim her gittikçe azalıyor. Ve ben acıktığımda da hiçbir şey olmadığı için bunları öldürüyorum ki yedekten olsun. Yani şimdi olmasına gerek yok. Yedekten de olsun diye. Şu an iki koyun öldürdüm herhalde az önce. Bir de ördek öldürdüm. Ha. Ee, arkadaşlar ablamdan bir mesaj geldi. Ben şu size bakalım da. Ablamdan bir mesaj geldi. Sorunu giderememiş ama biz tek başımıza yaparız demiş. Yani siz tek başınıza yaparsınız dedi. Bu arada arkadaşlar şu an videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü şu an ablam olsaydı daha uzun sürebilirdi ama Allah buldum. Buldum arkadaşlar. Ee, ablam yani ablam olsaydı daha uzun sürebilirdi ama gerçekten hem ablam da yok hem de böyle çok sıkıcı oluyor bir kişi olarak. Bu yüzden e, yani tek kişi olunca arkadaşlar siz de düşünün, tek kişi ne yapabilir? Yani biraz sıkıcı olduğu için e, ben bugün videoyu bitiriyorum. Ablamsız maalesef kafa dansı olamadan.
Bitiriyoruz ama ben yaparım kafa dansında. Arkadaşlar e, bugün kısa bittiği için yarın bir P K X D videosu da gelecek arkadaşlar. Bunun telafisi olarak Minecraft oynamasak bile bir e, P K X D'nin şeyi gelebilir arkadaşlar. Yani gelecek de daha doğrusu. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Çok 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 seviyoruz. Sizi çok seviyoruz ve burada bitiriyoruz. Yarınki P K X D videosunda şey yapmayı unutmayın, izlemeyi unutmayın. Ve Minecraft videosunda yani bu videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.